Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Safranbolu bayram döneminde yine kapasitesi %100 doluluğa ulaşmış durumda. Bildiğiniz gibi ilkbahar ve sonbahar zaten bizim yüksek sezonumuz. Dolayısıyla yani dolu olması da çok normal çünkü aslında bayramla birlikte Safranbolu'da da sezonun başlangıcı olmuş oluyor. Aynı zamanda bayram bildiğiniz gibi o hafta ara tatile de denk geldiği için hafta boyunca da o yoğunluğu Safranbolu'da göreceğimizi umuyoruz. Dolayısıyla güzel ve yoğun bir bayram bizleri bekliyor inşallah. Aynı zamanda böyle çok uzun periyot olmayan bayramlar da yine aynı şekilde Safranbolu'nun çok işine yarıyor. Çünkü uzun periyotlarda periyodu bölmek birazcık daha zor oluyor. Arada boşluklar kalabiliyor. Fakat bu tip bayramlar her zaman Safranbolu için çok faydalı bayramlar. Aynı zamanda dediğim gibi ilkbahar olması, yani daha deniz sezonu açılmadı. Dolayısıyla hareketin biz gibi noktalara her yerden kolay ulaşılabilir tarihi kentlere ve kültür turizmine kayması da tabii ki son derece normal. Dolayısıyla biz %100 dolulukla bir bayram daha geçireceğiz ve bu bayramla birlikte sezonumuzu da açmış olacağız. Bundan sonrasında sizin de bildiğiniz gibi 23 Nisan, 1 Mayıs, 19 Mayıs nice bayram var önümüzde, resmi bayramlar. Dolayısıyla biz yoğun bir şekilde sezona giriyoruz inşallah. Belediyemizin karşılama merkezi bu bayram ilk kez hizmet verecek. Bu anlamda otobüsler tarihi çarşıya girmeyecek ve o kaosu inşallah yaşamayacağız. Biz şimdiden bu haftadan konuklarımızı, işletmecilerimizi yapılan bu düzenlemelerle ilgili de bilgilendireceğiz ki bir karışıklık ve sorun yaşamayalım ki ben yaşayacağımızı hiç ummuyorum zaten. Çünkü oldukça güzel bir düzenleme yapıldı. Aynı zamanda tarihi çarşıda yine işte işgaliyeler noktasında bir takım düzenlemeler yapıldı. Ve güvenlikle ilgili de tüm önlemler ve denetimler tamamlandı.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.